Tane tane zaten belli. Bak. Dağıtıyorum. Hocamız dediği göre 200 gram pirinç koyacağım. İki karıştırıyorum. Suyunu çöpe atıyorum. Bıraktığım gibi. Şimdi yani şöyle bir şey. Şöyle oldu. Kıstınız. 10 dakika olmadı. Pirinç azıcık açılmaya başladı. Çok kolay alıyorsun. Böyle bir tane. Ye. Çok az kaldı bak. Çok az kaldı. Böyle oldu ya. Aldın. Su açtın. Karıştırıyorsun böyle. Suyu çöpe attın. 2. Çok az su kaldı. Alıyorum buraya. Koyuyorum. En kısık ateşe. Bırak. Kapattım. Tamamen suyu çekene kadar. Suya bakın. Her 2 dakika karıştıracağım böyle. Bıraktığım gibi hiçbir şey yapmadım, karıştırmadım. Şimdi bitmiş olması lazım. Bak, su kalmadı. Bunu kapatacağım. Bak. Dağıtıyorum ki böyle o belli olsun. Bana afiyet olsun.